Herkese merhaba, ben Şebnem. Kanalıma hoş geldiniz. Acıbadem Üniversitesi'nde dönem altı tıp fakültesi öğrencisiyim. Ama bugün böyle tıp konseptli bir videoyla karşınızda değilim. Zaten bir süredir değilim. Çünkü L A'de staj yapıyorum ve size L A'yı göstermek için böyle sürekli burada içerikler çekmeye çalışıyorum. Bugün de Instagram hesabımda daha önce işte sorduğum ve çok istenildiğini öğrendiğim bir market alışverişi videosu çekeceğim. Ve benim en sevdiğim market yani Trader Joe's'u gezeceğiz. Evime çok yakın bir Trader Joe's var. Hatta evime en yakın market. Ondan dolayı hem ben hem de siz çok şanslısınız. Çünkü birlikte gezeceğiz. Ve Pelin de bize katılıyor. Pelin <laughs> şu an kamera arkasında.
Selam. <laughs>
Eğer merak ediyorsanız böyle en sevdiğimiz şeyleri, işte buradaki fiyatları, neler alacağımızı falan beğen butonuna tıklayın, sonra izlemeye devam edin. Burası gördüğünüz gibi sebze bölümü. İşte yüz bin tane salata çeşidi var. Burada her şeyin hazırı var. O gerçekten çok iyi. Çeşit çeşit doğranmış salatalar var. İşte içinde mesela ıspanak ve marul, cucumber ve marul falan. Hani her çeşit var. Ve aynı zamanda çok fazla dressing var. Pelin bunları daha önce internette görüyormuş, değil mi?
Evet, bunlar çok güzel duruyor. Böyle salatalara koymalık yani. Biz burada salata yemeye alıştık çünkü. Dressing de güzel olabiliyormuş. <laughs> Sadece marul olmayınca.
Aynen evet, biz böyle dressing kavramı hani Türkiye'de çok fazla yok ya da biz mi haberdar değiliz bilmiyorum ama bence yok yani. Hani max nar ekşisi ve zeytinyağı falan hani salata sosu olarak.
Zeytinyağı falan.
O yüzden böyle hani salataların hepsi aynı gibi falan geliyor bana Türkiye'de bazen ama burada o kadar farklı dressing çeşidi var ki gerçekten böyle hem online istediğinizde hem marketlerde falan aynı salatayı yüz farklı çeşit tatla yiyebiliyorsunuz. Aşırı iyi. Onu çok beğendik ve resmen salata yemeye alıştık. Bu arada size beni şoke eden bir şey söyleyecektim. Beni ve Pelin'i yani ikimizin de böyle hayallerinin yıkıldığı bir şey. Burada baby carrot diye bir şey var biliyorsunuz. Yani bu böyle bebek havuçlar. Yani çok iyi açıkladım. Hani küçük havuçlar yani tatlı böyle minik iki santim falan. İşte biz onların öyle yetiştiğini zannediyorduk. Ondan sonra ben böyle bir gün bir tanesinin şeklinin birazcık garip olduğunu gördüm aldıklarımdan. Target'ten almıştım. Ve sonra internetten bir baktım. Bunlar kendi kendilerine doğada oluşmuyormuş. Bildiğiniz fabrikada büyük havuçları soyup kesip o hale getiriyorlarmış.
Ama ağladık yani resmen.
Gerçekten inanamazsınız ve normal tipleri bu yani ve şu an burada ve Trader Joe's'da böyle satılıyormuş.
Aşırı tatlılar.
Cut and peel carrot, yani biz salağız herhalde. Yani ben bunu daha önce asla görmemiştim ama biz gerçekten bunları ağaçta falan böyle yetişiyor zannediyorduk yani.
E, gerçekten.
Neyse, bu haberi şu an bizden duyuyorsanız kusura bakmayın.
Hı.
Ne alıyorsun Pelin?
Wrap bakıyorum yarın okula götürmek için.
Bir sürü hazır wrap da var gördüğünüz gibi.
Hı.
Aslında normalde bizim bugün pek bir şeye ihtiyacımız yoktu. Yani daha yeni alışveriş yapmıştık. Ama şimdi mecbur size göstermek için buraya <laughs> geldiğimiz için bir şeyler alacağız. Ben böyle hani evde gerekli olan her şey olduğu için böyle gereksiz bir şey aldım. Balele diye bir şey buldum. Chickpea, tomato ve black bean diyor. Bir salata, Middle Eastern falan. Bence böyle bizim ağız tadımıza uygun olabilir. Pelin kendi bir şeyler ararken ona baktığımda stres oluyormuş ve seçemiyormuş. Ondan dolayı şimdi ayrıldık. <laughs> Arkam meyve reyonu. Aslında koca mağaza bir meyve reyonu gibi bir şey. Çünkü yani çok fazla meyve kısmı var. Şurada görüyorsunuz arkamda. Taze ve güzel meyveleri var ve nektarinleri mesela o kadar güzel ki ben gerçekten bayılıyorum. Şu arkamda görüyorsunuz. Zaten tiplerinden belli oluyor ne kadar güzel oldukları. Ondan dolayı burası evime yakın olduğu için çok mutluyum yani. Çünkü her yerde böyle güzel meyve sebze bulunamıyor. Fiyatları da aşırı fazla değil bence.
Tatlı patates, işte birkaç çeşit patates var. Arkada görüyorsunuz. Soğan var, sarımsak var. Yani böyle ne ararsanız var. Bulabildin mi Pel?
Brokoli ve kale'lı chicken'lı salad al.
Şimdi en tatlı meyve köşesine geldik. Mini watermelon'lar resmen kafamdan daha küçük ya da kafam kadar, bilmiyorum. Kafamın şu an büyüklüğünü unuttum ama <laughs> aşırı tatlılar ve zaten şey diyor bunların üstünde işte yarıya kesin ve kaşıkla yiyin falan.
Küçük.
Burada çekirdeksiz şeyler de var. İşte çekirdeksiz karpuzlar. Bence aşırı yani Türkiye'de bu olayın hala olmamış olması beni karpuz yemeye karşı çok <laughs> soğutuyor. Çekirdek ayıklamak çok zor. <laughs> Şimdi aşırı estetik bir şekilde soğan alacağım. Çok farklı Türkiye'deki marketlerde. <laughs> Bir poşet alıyorsunuz ve seçip içine koyuyorsunuz. Çok e, gördüğünüz gibi impressive.
Ama bu arada cidden burada bir tane alınıyor her şey.
Ne?
Mesela kiloyla alınmıyor hiçbir şey.
Evet. Ha evet doğru, ben onu unutmuşum. Türkiye'de de ben genelde sadece kendime ve bir tane falan aldığım için bir para şeyi olarak. Ama gerçekten böyle gelip mesela bir tane soğan alıyorsunuz.
Ama fiyatları falan öyle. Bir tanesi bir dolar.
Türkiye'de soğan fiyatı ne kadardı hatırlamıyorum ama kiloyla satılıyor.
doksan dokuz. Bilmem.
Neyse bu mesela bir tane soğan şu an iki, bir dolar, yani yaklaşık on yedi T L e, diyebilirim.
<laughs> Öyle demeseydik keşke.
Sanırım Türkiye'de muhtemelen daha ucuz. <laughs> Geri koymuş.
<laughs>
Şimdi cereal köşesi için Pelin'deyiz. <laughs>
Bu crispy cereal'lar, ay, crispy rice'larla şey yapıyorlar. Böyle barlar, marshmallow.
Yani senin sesini <laughs> açmaya çalış. Bence burada alışveriş yapmak gerçekten güzel. Çok fazla böyle organik şeyleri var ve kendi markalarında çok fazla ürünleri var. Ve daha da uygun oluyor. Mesela tuvalet kağıtları falan bile var kendi markalarından. Daha böyle sustainable falan ve daha uygun. Şimdi de dondurulmuş aisle'ına geldik. Ay o kadar kalabalık bir saatte gelmişiz ki ağlayacağım yani. <laughs> Sürekli insanlar çıkıyor. Ve burada sue olacağım diye çok korktuğum için insanlar gelince kapatıyorum ama anlarsınız yani. Şimdi yine bir Pelin uzmanlık alanına geldik.
Bakın bunların tipi aşırı tatlı. Acayip küçükler. Reese's Peanut Butter Cups var ya. Ya ben de sevmiyorum.
Hiç sevmem.
O yüzden almayacağız şimdi ama tipleri aşırı tatlı. Tatları direkt ona benziyor.
Onlar ne kadar Pelin? Mesela bir, çiko- bir kap çikolata.
üç yetmiş.
Yani aslında fena değil. Ben ben de mesela Lab'a geçen gün bir tane kurabiye almıştım buradan.
Ama bu da kendi markası galiba.
Şu an göremiyorum şurada bir yerde. Neyse gelince gösteririm. O da mesela beş dolardı ve bayağı büyüktü yani. Hani burada yine böyle hazır meal'lar var. Indian şeyler falan. Normalde ben Indian yemekleri çok seviyorum ve Amerika'ya geleceğim için inanılmaz heyecanlıydım. Böyle her gün Indian yiyeceğim falan diye. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de çok fazla Hint yemeği e, option'ı yok yani. Varsa iyi bildiğiniz bana söyleyin çünkü ben bulamıyorum daha doğrusu. Neyse buraya gelmek için çok heyecanlıydım ama ondan sonra tel taktırdım fark ettiğiniz üzere. Taktırdıktan sonra da dişçi dedi ki bu arada ufak bir bilgilendirme yapmam lazım. Curry, zencefil ve zerdeçal tellerini boyar ve sapsarı olursun falan dedi. Ve bunu taktıktan sonra söylediği için çok uğradım ama artık yapacak bir şey yok yani. O Hint yemekleri gerçekten gönlümde yani. Bir dahaki Amerika'ya geldiğimde her gün falan onları yiyeceğim. Ne buldun yine?
Bunlar chicken soup dumpling. Bunları da TikTok'ta her gün görüyorum. Dumplingler içine bir şey batırıyorsun. İçinden çorba akıyor.
<laughs>
Sonra dumpling'i yiyorsun. Chicken da var içinde.
Milyonlarca makarna sosu var ama sıkıntı şu ki hepsi çok büyük. Gerçekten Amerika'da zaten küçük bir şey yani küçük bir porsiyon bulmak imkansız. Ben burada üç aylık kalmak için kendime bir makarna sosu bulamadım üç aylık boyutunda. Görüyorsunuz en küçük olan şey bu falan yani.
<laughs>
Hani tamam fiyatı uygun ama açtıktan sonra bitirmek çok zor. Yani bence Amerika Gelecekseniz aile kurup öyle gelin. Çok iyi bir tavsiye. <laughs> Bu arada lab aldığım şey buydu. Cinnamon Graham Crackers ve Pelin Lab'da çok beğenildi biliyor musun? U S M L E Step one'a geçtiğim için almıştım. İşte benimle birlikte kutlayın falan diye break room'a koymuştum. Parti. Ve bugün bir girdim break room'a ve herkes bunlardan yiyordu. Bir kızın iki elinde iki tane vardı.
Yok be.
Evet, şok oldum çünkü gerçekten daha önce lokum götürmüştüm ve e, şey pişmaniye <laughs> götürmüştüm.
Yok. Tamam.
Onlara hiç böyle bir talep gelmemişti yani. Bilmiyorum, bunlara bayıldılar. Gelirseniz kesin deneyin. Burada da size en sevdiğim cookie'yi göstereceğim. Bu cookie'ler benim çocukluğumun cookie'leri. O kadar çok seviyorum ki yani dünyadaki en sevdiğim şeylerden biri. Nasıl bu kadar net hatırlıyorum bilmiyorum ama gerçekten Amerika'da böyle sekiz yaşında bir bebişken bunları yediğimi hatırlıyorum ve ne zaman Amerika'dan biri gelse bunlardan istiyordum. Ve sağ olsunlar insanlar kırmayıp beni bu devasa şeyi getiriyorlardı Amerika'dan.
<laughs> Gerçekten her seferinde.
Hani insanlar iPhone falan ister, ben Trader Joe's'tan bunu istiyordum.
<laughs>
Bir önceki staja gittiğimde de yanımda iki kutu getirmiştim Türkiye'ye ama sonra kıyamayıp yememiştim ve bozulmuşlardı. O yüzden bu sefer yanımda üç kutu falan götüreceğim. Kıyıp yiyeceğim bu sefer yani. Asla saklamaya çalışmayacağım. Böyle cranberry'li, vanilyalı, üstünde tarçınlı, böyle o kadar güzel bir şey ki. Gelirseniz uçaktan iner inmez Trader Joe's'a gelip bunu alıp denemeniz lazım ve diyeceksiniz ki Şebnem bu işi biliyor. beş kırk dokuz.
O kadar güzel değil bu arada.
Aşırı güzel. Ben ikinci sınıfta Amerika'ya staja geldiğimde Amerika'ya on yıldır gelmiyordum ve Trader Joe's'a gidip dedim ki bir tane kurabiyeniz var üstünde böyle beyaz e, şeyler olan. <laughs> Adam aa hangisi emin değilim falan dedi. Dedim ki eminim, burada satıldığına eminim. Adını hatırlamıyorum ama bulun falan.
<laughs>
<laughs> Adam tüm cookie'lere baktı ve bana bunları buldu ve değdi. Pelin bana kızmadan daha fazla <laughs> kapatıyorum, utanıyor.
Evet, sekiz saat oldu.
<laughs>
Burada Walker's marka şeyler varmış ama biz bunların Belgian chocolate'larını çok seviyorduk. Sonra onlar kalktı. Hani normalde İngiliz markası. Burada bunu görünce acaba burada var mı diye baktık ama yokmuş. Çok üzücü.
Bizim sevdiğimiz patatesten kalmamış. O yüzden böyle bir şey aldım. Normalde burada çok güzel patates bulmuştum. Size de gösterecektim. Böyle waffle fries deniyor ya, hani böyle waffle şeklinde <laughs> olduğu için. Aşırı güzellerdi. Böyle fırında yapıyorsunuz ve hem yağlı hem soslu falan, kendi içindeydi yani yağı ve sosu falan.
How you guys doing?
Oh hi. Video çekmeye yasak olduğunu öğrendiğim zaman. Maalesef Trader Joe's'da abrupt bir şekilde videomuz kesildi. <laughs> Çünkü e, meğer içeride video çekmek yasakmış. Bir adam gelip bizi uyardı, güvenlik adam. Pelin zaten yeterince rezil olmamış gibi bütün şey boyunca daha da fazla utandırdım maalesef. O yüzden size şimdi göstermeden aldıklarımı burada göstereceğim. Aslında ben bile orada video çeken bir sürü video görmüştüm YouTube'da falan. Ondan dolayı bilmiyorum yani nasıl biz yakalandık ama belki işte çok kalabalık olduğu için insanlar bizi şikayet etmiş olabilir. Neyse, kusura bakmayın insanlar yani. Bu Belgian waffle'ları zaten göstermiştim. Sonra makarna aldık. Makarnaları da güzel oluyor Trader Joe's'un ve bu bütün makarna sadece bir dolar mesela. Çok iyi yani. Çünkü mesela Barillalar dört dolar falan. Pelin'in bu saladını zaten görmüştünüz. İçinde işte cranberry, sunflower seed ve vinaigrette sos var. Onu seçti. Yaklaşık sadece böyle kırk beş dakika falan sürdü seçmesi. Ondan sonra bu tater tot'ları da göstermiştim. Onlar şu an burada beklerken ve video çekerken.
Ha, Trader Tot yapmışlar.
He, aşırı komik.
<laughs>
Bunlar beklerken şimdi burada eriyecekler ve sonra yarın tekrar donduracağız ve food poisoning falan. Ama herhalde bir şey olmaz yani, patates çünkü hiç bozulmuyor. Ondan sonra bir tane de böyle şey aldık. Red pepper. Biz bu acı biberleri çok seviyoruz. Yani acı yemeği genel olarak çok seviyoruz. Ve burada böyle hot sauce falan var ama Crushed red pepper çok fazla hani gelmiyor dışarıdan istenen yemeklerle birlikte. E, ve bunlar böyle bence pul biberden daha güzel. Böyle daha büyük parçalar falan. Sonra bir de fig butter diye bir şey aldık. Ben incir reçelini çok seviyorum Türkiye'de. Bu böyle minik yeşil incirler oluyor ya. Ne deniyor onları hatırlamıyorum ama o reçel aşırı güzel. Eğer Türkiye'de onu denemediyseniz kesin deneyin. Bence bir sürü yerde var yani Migros'ta falan da var galiba. Ben ilk bunu o sanmıştım ama değilmiş. Butter'mış. Sonra o yüzden almamıştım yağlı falan diye ama sonra yanında <laughs> Pelin gördüğü şöyle yazıyor. Fig butter, don't be confused. There is no butter in it. Tam olarak benim gibi insanlar için. Dolayısıyla bu da hani galiba reçel gibi bir şey, böyle tostun üstüne sürmeli. O yüzden alıp denemeye karar verdim. Son olarak da o zaten nohutlu şey var. Bunu da zaten size içeride göstermiştim. Aa, bir de soğanımız tabii ki de.
Bu da var. Ben böyle çok güzel bir şey aldım.
<laughs> Aa,
Rulo kat gibi ama kakaoluymuş. Ay fındıklı değil.
ay. <laughs> Bunları aldık.
Pardon.
İçeriği de hani gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım. Umarım böyle birazcık fiyatlara hakim olmuşsunuzdur. Hani bir Trader Joe's en azından geldiğinizde nelere bakacağınızı, işte neleri kesin almanız gerektiğini falan görmüşsünüzdür. Umarım bizimle birlikte eğlenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve soru ve önerileriniz için <laughs> yorum yapın. Pelin kameranın arkasında deliriyor. <laughs> Hemen kapatıyorum artık. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.